Hı hı.
Lüleburgaz, Edirne, İzmir.
Evet. Aldım diyor.
Bir daha tekrar edeyim. D78, DE78.
Alacaksın mı? 460. 9295 lira.
Halim halim.
Nerede abi bu? 9.
Şimdi ben kendim, eşim, kızım yurt dışındaydık. Almanya'da araçla gitmiştik. O gece saat 11'de eve geldik. Yukarı çıktık, eşyamızı çıkarttık. Yatağa girdik. İşte 4 saat sonra bu felaketle karşıladık. Oğlumun kendisi tek başına evdeydi. Çok büyük bir felaket yaşadık. 8. katta oturuyordum. Kalktığımda tepeme, başımıza şeylerin, taşların falan düştüğünü, sıvanın düştüğünü gördüm. Eşimi yatağın yanına atarak üstünü örttüm. Yorganla işte başımıza daha ağır şeyler düştüğünde kendimizi koruyalım diye. Kızım bağırarak baba beni kurtar, ama bu arada bina resmen beşik gibi bir sağa bir sola savruluyor. Kızım da bağırınca artık mecbur kalkmak zorunda kaldık. Biz ayağa kalktığımızda bir o duvara çarpıldık, bir bu duvara, bir o duvara, bir bu duvara. Eşimin hatta kolunda molunda bayağı bir sıkıntılar oldu. Sonra çocuklara yetiştik ki ikisi bir yatağın üstünde birbirlerine sarılmış vaziyette bekliyorlar. Çocukların üstündeki duvarın patladığını gördük. İşte içerinin darmadağın olduğunu, duvardaki malzemenin komple aşağı indiğini. Oradan o telaşla ne yapacağımızı da şaşarak beklemeden çocukları aldık. Eşim kızımı aldı, merdivenden koştu. Ben geri içeri döndüm. Çünkü üzerimizde incecik şeyler vardı. Can havliyle ne bulduysam oradan o kucağıma alarak merdivenden aşağı oğlanla beraber koştuk. Aşağıya 8. katta aşağı indiğimizde, yani şimdi 47 saniye diyorlar ama 47 saniye değil çünkü çok uzun sürdü. En son birinci kata inme asansörün orada halen camların patladığını, şapır şapır seslerin binanın halen sallandığını, duvardan duvara çarptı bizi. Dışarı çıktığımızda da binada oturan diğer kardeşim hepsi indi. Biz diğer araçların anahtarlarını almamıştık. Küçük kardeşimin aracına bindik. 12 kişi binmişiz fark etmeden. Araç kalkış yapmadı. Ondan sonra önümüzdeki iki bina birden yıkıldı. Çok büyük bir felaket yaşadık.
İş yerimin ön taraftan baktığın zaman daraba falan duruyor ama diğer yan taraf komşularımın ikisinin birinin dükkanlar yıkılınca duvarlar hep burada bitişik nizam. Arkadan iş yerime de girmişler. Aynı sabah hemen nasıl gelmişlerse içeriye girmişler işte. Bayağı bir içeride ne buldularsa alıp gitmişler. Önde camlar patlamış. İçeri bayağı bir hasarlı. İşte her taraf darmadağınık. Maddi anlamda şu an sadece giden altınlarımı falan söylersem 7 milyon civarında bir altınım gitmiş. 7 kilo civarında. O tezgahın üstünde kalıyordu. Diğerleri kasada, onları toplamıyorduk.
Evet.
İşte böyle bir felaket hiç düşünmediğimiz için. Oradan geldik aynı gün saat 9.30'da karakoldan arandım. Dedi ki gel dükkanına girmişler. Geldik işte kalan malzememizi çıkartmaya çalıştık. Halen bir kısmı duruyor. Şu anda kasacı geliyor, kasacı çıkaracak. İşte insanlar zor durumda. İnsanlar kimisi yurt dışına gelmiş, mecbur para bozmak zorunda kalıyor. Sağ olsun Kaymakam Bey'e başvurduk. Kaymakam Bey de Vali Bey de müsaade ederek belediye başkanına yolladı. Belediye Başkanı Sayın Yılmazcan ve Kırklareli Belediye Başkanı bizzat buraya gelerek yerimizi bize tespit ederek yardımcı oldular. Sistemimizi geri buraya kurduk. Alarm sistemimizi kurduk. Birimiz her gece burada yatıyoruz. Birimiz arabadayız. İşte burada karakolun bitişinde olduğumuz için sağ olsun emniyet müdürü geldi. Emniyet müdürü de işte sürekli buralar kontrol ederek, ekip göndererek böyle bekliyoruz.
Şu 600 dolar.
600 euro.
Soner abi benim. Burada da kuyumcu konteynere kurmuş bulunmaktayız. Alarm sistemimiz ve kamera sistemimiz var ama yine de milletin emanetleri bizde olduğu için ben geceleri burada yatıyorum. Yatağım burası. Babam da dışarıda arabada uyuyor.
Hacı ayağımız alışsın. 21'den bozuyor.
Çalınmış olduğu dediğimiz malzemelerimiz buranın üzerindeydi. Biz kaldırmazdık bunları. Her zaman burada durur ve camda kolyelerimiz asılıydı. Çoğunlukla onları çalıp götürmüşler.